Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Bu, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Korkunç bir oyun oynuyoruz.
Evet bak şu, burada bir tane. Biz bir oyuna girip baktık. Ama sadece başına baktık valla. Yalan olmasın.
Yani tek gezdik.
Ondan sonra şimdi bu oyuna gireceğiz. Belki bilenleriniz vardır, bilmiyorum. Ve ben boyumu uzatmadım arkadaşlar. Oyunun kendi şeyi bu. Şurada ne var merak ettim. O biz çok karanlık.
Bir tane böyle bir adam var. Korkunç bir adam. O bizi yakalamaya çalışıyor herhalde. Ben öyle anladım.
Evet, o, onu kapakta gördük. Oyunun kapağında.
Evet.
Eğer ölürsek direkt videoyu kapatacağız zaten. Aa!
Evet. Ne oldu?
Orada çocuk bizi kovalıyor.
O muydu yoksa?
Ona bana o canavar değil ki. Ya öldürme bizi. Ben gitmem lazım. Eh, ayyo. Ben şu adamı doğru yavaş yavaş. Bu ne?
Ay.
Çocuk. Arkamdan hareket etmeye başlıyormuş. Anam çok korkunç. Burada
Ama onlar gerçek değil.
kapıyı kapattım.
Ben gerçek olanı merak ediyorum.
Ya diğer server daha güzel.
Selam.
Bize bakıyor.
Beni kafasıyla takip mi edecek? Aa, bana doğru baktı.
Yerde de hangisi?
Şu şu. Al deyince kafasını hemen çevirdi. Burada yemek gelmiş.
Bir de neredeler?
Şu kızdan korktum hocamda.
Hangisi? Evet.
Aa, almamışım ki ben daha şeyi.
Ay.
Bismillah. Bir şey.
Bir şey olmadı.
Çekmeceyi kapatalım.
Diğerini açalım.
Diğeri açılıyor mu acaba? Şurada bir şey var. <gasps> Işıklar gidemedi. <gasps> Şuradaki manken gitti.
Oy.
Ha, hayır. Oyundan çık, oyundan çık. İnfaz et. İnfaz mı et? Korktuğumuz için.
Oy.
Sana doğru çevriliyor.
Bir şey olmadı.
beş dakika oldu biz oyundan yani. Ah. Çocuğa tekrar bakacağım. Bismillah.
Eli hareket ediyor şöyle böyle böyle.
O bak vardır o yüzden. Ya sen kimsin ya?
Ben İsmail'im.
Kimsin ya ne ya?
İsmail dedim ya.
Şöyle fotoğraf çekelim. Bismillah.
Bir senin
Şey biliyordum. Bismillah derseniz korkmazsınız. Evi çalıyorum ya ve bunlar böyle. Manken taklidi yapıyorlar.
ama gerçeği yok ki.
Ne gerçeği? Gerçeği var işte, o gerçek şu.
Çal çal daha çok.
Şurada duruyor ya.
Çal.
Gidince şuradaki şey yok oldu. Vallahi kusura bakmayın, alıyorum.
Ne kusura bakması, daha çok al.
İyi para. Dolar geldi ha.
Bundan bir şey olur mu?
Olur. Almadım zaten şu an.
Olmadı.
Niye almadın ki?
Ya almıyor.
Yok, üç tane varmış. Ya alsana.
Ben bakma.
Bakma zaten, sana doğru çeviriyorum kamerayı. Çünkü ben görmem.
Selam.
<laughs> Senin görmemen lazım aslında da. Oyun oyunda ilk başta uyarı vardı. Oyun şiddet.
Şimdi görürsün sen.
Ya abi siz ne?
Oradaki manken nereye gitti?
Ha, gitti, arkamdasın değil mi?
Şuraya gitti bak.
Selam.
Tabağı da alacağım ama almak istemiyorum ya.
İstiyorsun, istiyorsun.
Yok. Ay.
Parayı alınca tok tok tok. Aa, kapı çaldı, tok tok tok. Selamünaleyküm.
Ne geliyorsun bacım?
Nasıl bir canavar?
Ay!
Öpme bacım, virüs var.
Bucuk sana. Ben şurada dışarı çıkacağım.
Bir açılsaymış ya.
Kapı açılmıyor.
Popomu çekme lan.
Biz bu odada kaldık.
Ay burası açılıyor mu? Anahtarı var mı?
Yok.
Yokmuş.
Tamam.
Burada kaldık. Burada kesin bir boss gelir ya. Aa, açabiliyoruz.
Allah.
Banyo.
Girsene.
Banyo mu burası ya?
Ay.
Bir dakika. Burada manken vardı. Orada manken vardı.
Bir sürü.
Bur Hayır. Orada bir tane manken vardı.
Evet.
Şu an yok. Hadi nana yedik.
Abi buradan mı ışığı kapanıyor? O şeyi de kontrol edemiyorum oradan, şu kapıyı kapatayım.
Bir dakika, bir dakika, oradaki kişi yok. He.
Var var kapı şey ya.
Evet, çıkmış.
Çok sıcak. Aa, oku var. Şurada bir tane not var. Okuyalım. Deli oluyorum. O benim için geliyor. O bu mankenlerde. Bu abi yani o bu mankenlerde
Ne diyor?
Hala şu diyor. Benim adım var. Lan.
bu abi yani şuradaki manken abicim. İlk önce oradaydı. Sonra kafasını çevirdi bana. Sonra bu oldu. Sonra oraya ışınlandı.
Bu nasıl mı canım? Işığı demek ki şuradan kapatıyordu.
Şey edit gibi değil mi bu? Şey e, CapCut'ta böyle şey yapıyorsun.
Evet.
E, sen bilmezsin. <laughs> Yavrum.
Ben biliyorum.
Hayır bilmezsin sen. E, ondan sonra öyle edit. O bana mı bakıyor?
Hangisi?
Bakmıyormuş. Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Selam.
E, ben ne yapacağım? Abla ben ne yapacağım?
Ben erkeğim abla deme.
Abici.
Anahtarı bu.
Ne dedin?
Abi otuz bin dolar yatılmıyor zaten.
Hmm.
E alacak bir şey kalmamış. Masaya da.
Bak şöyle bir çarpı var oyunda bak.
<gasps>
Ay! Nerede?
Bu sefer nereye gittin? Tekrar oraya gitti. Ya sen ne, ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum?
Diye yanıma gelince vaa diye bağırıyormuş.
Ve
Bu arada oyunun sesini... Lan! İçine girdik.
Bir daha girsene.
Bak.
O, o.
Püf, oyun bug'a girdi. Öpeyim mi abi?
Öpme abicim sonunda. Öğrendin adımı da öğrensen tam.
Bu ne?
Olur.
Yani çok gereksiz. Işık sönüyor. Yeşil ışık var. Ay gözüm. Bak.
Evet.
Bir şey oluyor orada. Şundan da hem bundan çıkıyormuş. Ben burayı açmak istemiyorum ya. Bu manken şimdi arkamdan gelecek değil mi?
Ben.
Gerizekalı.
Gitsene.
on bir dakika oldu. on bir dakikada yani buradaydık biz.
Çok gereksiz bir şey yani, bir oyun bu. Ben gitmek istemiyorum. Burada kapı çaldı, dur. Biz oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Işıklar gene yanıp söndü ve manken yok oldu.
Nerede bir şurada şu taraflarda kapının yanında oluyordu ya, oraya bakalım. Heh, orada.
Orada orada. <laughs> İçimiz rahatladı orada. <laughs> Bu arada yüzümüzü de paylaşmak istedik. Demincan geldi yanımıza. E, bu sefer şey durmuyor. Şöyle duruyordu.
Evet.
Şimdi böyle asker gibi durmuş. Kanka ben çıkayım mı oyundan? Çık.
Çık artık da rahatlayak.
Korkuyorum.
Ben de.
Neyse odaya girmeye şimdi yani popom yemiyor. O aslında bir türlüsü ama <laughs> popom yemiyor.
Ay.
Ama girdim. De demek ki yiyormuş. Ben burada kapıyı da kapatayım, hiç kimse gelmesin. Selamun aleyküm. Burada bir şey, sadece iki tane manken var. Şurada bir şey var. Oyunun ne lan o ne?
Anahtar mı?
Bilmiyorum.
Sen piyano mu çalıyorsun?
Ama bak not var burada. Hayda.
Ne yazıyor?
Onlara sırrını dönme.
Aa,
Arkaya bak anne, arkaya bak.
evet.
Hadi bakayım.
Selam.
Allah.
Selam.
Oy.
Selam.
Selam.
Kaç tane?
Selam.
Hadi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Biz videoyu burada kapatıyoruz. Allah rahmet eylesin bize.
Evet.
Benim <laughs>
Lan ne oldu, korktun mu?
Oy.
karnım çok kötü şu an.
Ay. Allah, kafası hareket ediyor.
Arkadaşlar Allah rahmet eylesin bize salın. Biz bakmayalım ya. Şöyle biz şey yapıyoruz, böyle çeviriyoruz tamam mı? Yani kapıyı açıyoruz. <laughs> Böyle çeviriyoruz mal gibi. Arkama bakmak istemiyorum. O yüzden bakmıyorum.
Bu niye böyle yapıyor?
<laughs> Hayır ama Roblox'ta. Öyle yapıyorlar. Onların tiki var. O sırada yiyen beni. Ya oyun şu an dondu ya, biliyor musun? Oh.
Ay.
Yok olacaklar değil mi? Kalbime bakar mısın? Kalbime bak. Kalbime bak bir.
<laughs>
Duyuyor musun kalbimi?
Evet.
Seninkine bakayım.
Ela da heyecanlanmış. Bak onlar gitti şu an. Böyle tık diye ses geldi, gittiler ve ışıklar kapanıp açıldı. Ah, karnıma iğne batırılmış gibi oldum. Nasıl bir his acaba?
Ay. Işıklar kapanmasın. Kapanmasın sakın.
Şey, Doors'ta şeydi böyle e, ışıklar kapanıp açılıyordu. Doors diye bir oyun var.
Evet.
Belki Efe yani abin oynamıştır. E, işte ışıklar kapanıp açılınca böyle şey canavar geliyordu onda da. O daha korkunç ve zor. Ama bu daha korkunç olabilir. Neyse ben burada ne yapacağım? Oturup keş, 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 keyif, <laughs> keş yapacağız.
Keş yapalım.
Arkadaşlar bu arada biz yani her an videoyu bitirebiliriz çünkü korkuyorum.
Ben de.
Nasıl bir oyun ya? Bunda valla iyi. Bir de tek kişiyim.
Evet.
Hani iki kişi olsam neyse de. Açtım kapıyı gene. Aa, tuvalet. Aynaya bakınca kesin biri çıkacak, aynaya bakmam. Aynaya bakmam.
Ben de bakma.
Ay biz burada kaldık. Bir dakika şu kapıyı açabilir miyim?
Selam iki gelsin mi?
Lan!
Selim.
O ne?
Şurada bir şey var. O CapCut'ta şey yapacağım ben onu. CapCut'ta reklam. O ne?
Ben Selen.
Beni yakınlaştırabiliyor musun?
Dur. Hayır hayır dur. Ben niye yakınlaşıyorum? Oha, orada birisi var. <laughs> Ela çok komik çıkıyorsun.
Nib Kyasin.
O kim?
Ne bileyim ben. Anneannem.
<laughs>
Anneannem oyunun içine girmiş.
Ay.
Işıklar kapanıp açtı.
Ve
Yok oldu. Ve arkama bakınca o kadın çıkacak.
bir bakalım.
O yüzden bakmıyorum.
<laughs>
Ay ne kadar akıllıyım ya.
Bir bak.
Aa, çıkmadı.
Diğer taraftan çıktı mı? Diğer taraf, diğer.
Bir dakika, orada bir şey var ama onlar tabak mı?
Pembe gibi tabaklar.
Bunlar tabağın şeyleri herhalde. Tabağın değil de. Buraya oturmuş gelmiş böyle. Sen ne gel otur diyormuş. <laughs> <laughs> Popom yemiyor. Demin Can geldi, oyuncaklarını aldı.
Şu yanda ay.
E bu kadar mıydı?
Allah Allah.
Reset atacağım ya. Canım reset atmak istedi.
Reset atmak ne?
Lan reset attım. Aa, reset attım. Öldüm. Öldürmüyor. Buradan çıkmam mı gerekiyor?
Ama
Bak fener açtım şu an. Biz burada bekleyelim ya. <laughs> Işıklar kapanıp açılıyor zaten. Bir dur yani.
bence burada bekleyelim.
Evet bekle.
Gelmiyorlar ya.
Buraya şey koyacağım. Dır. Arkadaşlar ben daha çok ilerlemek istemiyorum ya. Abi kadın orada şu an.
<laughs>
Ben niye yakınlaştırıyorum acaba kendimi?
Ne yapıyor?
Kadın orada elini kaldırmış şöyle yapıyor.
Böyle yapıyor bir
Dua mı okuyorsun ya? Tövbe estağfurullah.
yapıyor.
Ne?
Ay.
Hadi kalkın dost. Bir anda böyle şey hareket ediyormuş. Böyle büyü yapıyor, büyü yapıyormuş. Böyle şunları kaldırıyormuş, sonra benim üstüme saldırıyormuş, sonra ölüyormuşuz. Çok güzel olurdu.
Evet.
Ama korkardık. <laughs> Üf, ben arkamı dönmek de istemiyorum. Şöyle yana döneyim. Yani bu duvara yaslandım ben, uyuyacağım.
<laughs>
Ev aradım yani, otuz bin olmadı mı dolar ya? otuz bin doları çalınca bir böyle ötecekler gelecekler.
Bu kadar korkunç olacağını bilmiyorum.
Ben de bilmiyordum hani böyle birkaç çok kişilik bir oyun. Onunla işte gez arkadaşlarımla. Neyse arkadaşlar biz başka bir server'a girelim.
Hı hı.
Onunla birkaç kişiyi toplamaya çalışalım. Güzel olur bence.
Evet.
Hadi şimdi
Mankenler yok.
Ya arka manken zaten daha gelmedi ki.
<laughs>
İki kişi. Kızım sen girsene ya, biz ikimiz yapak. Ama ben ya altıma. Niye hiç kimse yok burada? Ben giriyorum, ben giriyorum bir daha. Çocuk girdi ha. Heh, gir. Gelmezse geldi.
Ah.
Hey bokon mu?
O.
Ah iki kız.
<laughs>
Ay üç kız. Oh be. Oh yavaş. Allah. Lan bu kim?
Önümden çekil zıplıyorlar.
Da. İnşallah ışınlar bizi.
Darigo, darigo,
Girdik. Lan.
Ama tek başıma.
Arkadaşlar <laughs> siz yoksunuz diye öyle bir şey oldum ki.
Gene mi geldin?
Ya bekleyin beni.
Bizim takım nerede? Bizim şurada bak bir kız vardı.
Hani gidiyorum da oraya. Ayın ayın kasir, ayın kasir.
Evet, ayın kız. Hangisi acaba hareket edenlerden? İki tane var.
Hayır, şurada bir tane kafasını çeviren var. Arkadaşlar şimdi ben biliyorum bu haritayı. Şimdi buradaki abla bize bize kafasını... Oha.
Lan sen gitmiştin hani.
Böyle değildi bu.
Yok böyleydim.
Oo.
Oradaki şeyi ne alıyoruz? Kafasını çevirecek bize, bakın şimdi. Selamünaleyküm
Aleykümselam.
diyor bize. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Demiyorsun sen. Dedin ya.
Bunlar Türk mü bu arada? Şimdi buradan şeyleri alıyorsunuz. Para falan var burada arkadaşlar. Şuradan böyle.
Al, almıyor.
Şimdi parayı alıyorsunuz buradan, tamam mı? Sonra bunu alıyorsunuz. Sonra bir ışıklar sönüyor. Sanırım. Şimdi bunu da alıyorsunuz arkadaşlar.
Bazen sönüyor işte.
Ben hepsini alıyorum ama bunu da alıyorsunuz. Şunu da alıyorsunuz. Evet, o kadar aldık şimdi arkadaşlar. Oo, hızlı ilerliyorsunuz. Bravo. Şimdi o arkaya gidiyorsunuz. Sonra burada bir tane şey geliyor. Boss geliyor. Bir dakika, orada bir şey çıktı. Yani notu okuyoruz. Ben okudum. O yüzden. Lan tek kaldım ben, niye tek bırak? Ya tek kaldım.
Aa, işte.
Allah'ım ya.
O, aa.
Aa!
Selam, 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 selam.
Ha, size de geldi değil mi? Bunlar vallahi bilmiyor bunları.
Biz biliyoruz.
Evet, burada kesin bir şey çıkıyor değil mi?
Anahtar bulmuş çocuk.
Aa, anahtar varmış burada lan.
Aa.
Biz gitmemiştik buraya.
Aa bir dakika, bir şey yazıyor orada.
Kaç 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 kaç.
Ya.
Ya ya beni tek bırakıyorlar bunlar.
Ya.
Beni tek bırakmayın da.
Korkuyoruz biz.
Gel.
Oynasak da.
Ben o kızı tek bırakacağım. Ben hep tek bıraktılar. Geldim. Uuu. Kız. Diğer böyle yeşilli kız geldi ha. Evet, bayağı iyi ilerliyoruz şu an. O çocuğu görmüyor onlara. Aa. Hadi bakayım gidin.
Sen gir ilk önce. Bence biz en son girelim.
Bunlar mal mal gidiyor şimdi bak. Bak şimdi ne görecekler. Ya! Aa, o kadın yok. Gitmiş. Bu çocuk da yok orada. Ha, biz daha oraya gelmedik doğru. Biz iki saat ilerleyemediniz. Şu kızları takip ediyorum valla. Lan gitmeyin. <laughs> Korkuyorum. Lan bakon nereye gitti? Ha. Bizden bakon vardı.
Selam.
Ben geçtik ve en arkadan ben geliyorum. Aa, yarım saat oldu. Ben video kesmem lazım.
Anahtar bulmuş.
Hayır arkadaşlar, bunu okuyacaksınız. Affet beni canım. Şimdi büyük bir hata yaptığımı fark ettim. Evet, o kim yapıyor? Ne itiraf edeceksin bize? Kız şuradan mı gitti? Aa, tek kaldım.
Ya.
Baya ilerlemiştik ha. Şu an tek kaldım ama korkmuyorum.
A. Jean Senral, Geldin.
Bu kadının yanına gideceğim. Bu kadın mal bir kadın. Çünkü mal.
Sensen Mal.
<laughs> Aa, para. Ya benim beklesenize. Öf, beklemiyorlar. Işıklar açıp sonra benim arkamda mı acaba? Ya oyun kasıyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için te- izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.